Merhaba arkadaşlar. Alien Stranded oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu arada zaten fark etmişsinizdir. Çarşamba günleri bu oyunun günü. Her çarşamba yeni bir bölüm gelecek nasipse karşınıza. Şimdi en son kendimize barınak inşa ettirtiyorduk biliyorsunuz. E, hepsi de çalışıyor adamlarımızın. Şu anda boş adamımız yok. Ben de onlar hazır çalışırlarken e, şey yapayım size, e, haritada nasıl hareket ettiğimizin tuşlarını söyleyeyim. Yine B A S tuşlarımız klasik. E, bu arada adam güzel bir şeyler aldı buldu orada. Ne keşfetmiş acaba? Pantolon bulmuş. Aferin sana Ken. Eee İşte dediğim gibi V A S tuşları ileri geri hareket ediyorsunuz. Q ve E tuşlarıyla da dönüyorsunuz. Bunu mouse'unuzun orta tekeriyle de yapabiliyorsunuz. Bir de mouse'unuzun tekeriyle haritaya zoom yapabiliyorsunuz veya uzaklaşabiliyorsunuz. Bunlar temel şeylerimiz. Şöyle bir haritayı biz onları kaybetmeden bakalım. Bakın bir hayvancağız var burada. Burada kuşlar vesaireler ya da böcekler var. Burada bir başka uyuyan kuşlar var. Ee, yine aynı şekilde ağaçlar var. Ben haritayı tanımaya çalışıyorum. Şu düşen parçalardan bir tanesi. Biz nereye yerleşeceğiz? Bu yerleştiğimiz yere yerleşebiliriz. Şuradaki ağaçları ortadan kaldırarak kendimize de yer açarız. Burada da bir şey varmış. Bu neymiş? Oo, yaşasın. Tam şey. Heh, arkadaş bakın şeyi buldu. Ee, Big Broad e, Leaf Tree'yi buldu. Bu bizim için odun kaynağı. O yüzden yani ilk baş şurada zaten odunumuz var, sorunumuz yok da. İşte akşam oluyor, yatak ihtiyaçları varmış. Doğru, var, elbette var. Jack gel bakayım buraya. Şu adamlarımıza e, kafalarını sokarak yatabilecekleri bir yatak bulalım. Evet, şöyle çevirelim. Bir. Ee, bir tanesine şey yaptık. Şimdi bakın Shift'e bastım ve tıkladım. Bir daha tıkladım. Şuraya da dört kişi bunlar değil mi? Evet, buraya da tıkladım. Diyeceksiniz ki adam dışarıda kaldı. Evet kaldı ama şimdi kalmasını engelleyeceğiz onun. Şöyle yapalım.
Evet. Gördüğünüz gibi orayı da inşa edince dördünde yatacağı bir yer var artık. Ama, ama biz, e, bu adamcağızlarımız tabii donmaya başlayacaklar bir süre sonra. Şu an bakın şu sol üst köşede, e, zamanın akışı vesaire ilgili bilgiler var. Bir kere birinci yılın birinci gününün saat dördündeyiz. Daha yeni düştük. Ee, güzel, güzel. Adamlar şey buldular, yakıt buldular bu arada. Hani adamımıza dedik o şeyi mıncır dedik ya. Onları getiriyor. Nereye koyacak sorunu var. Onu da halledelim hemencecik. Ee, onu da şöyle halledelim. Şöyle storage'da stockpile olayı var. Şöyle koyalım. Bunu bilinçli olarak öyle yaptım. Buraya birazcık daha tamamlayacağım çünkü. Yani bunlar açıkta kalmayacaklar. <clears throat> Evet. Burada zaman akışını hızlandırabiliyorsunuz, durdurabiliyorsunuz ve zamanı görebiliyorsunuz. Şurası size bütün bir yılı gösteriyor ve biz şu anda yılın kışından çıkıp baharına giriyoruz. Sonra yaz olacak, sonra da sonbahar olacak şeklinde. Yani nispeten soğuk ve yağmurlu bir dönemde olmalıyız. Ki dışarısı on üç derece. Çatımızın altı on üç derece bu arada. Ama biz şu şeyimizi, e, evimizi biraz daha yaşanır hale getirelim. Bunu da böyle koyunca bakın tam bir kapalı ortam oluşacak onlara. Ee, bir tane daha koyalım. Ama nasıl koyalım onu? Biraz düşünerek koyalım. Şöyle yaparsak içeri giremezler. O yüzden biz şunu burayı biraz daha uzatalım. Şöyle. Şimdi buraya şu sığınağı metal, elimizde başka bir şey olmadığı için metal, e, hurda metalle yapıyoruz. Bakın şu bizim scrap metal dedi. Yani hurda metalimizi gösteriyor ve çok da yok elimizde. Yani onu akıllıca kullanmak zorundayız. Ve e, bizim çalı çırpı toplamamız lazım ki bakın sığınak dediğimiz zaman çalı çırpı ve E, hay dediği şey e, şöyle çalı çırpıyı, daha doğrusu otu alıyor, çamura sokuyor. E, o çamurla e, ve çalı çırpıyla bir kulübe yapıyor. Ama e, bu e, şey hay dediği şey bir bitkide çıkıyor. O bitkiyi de bulmamız lazım. Bulup bir de keşfetmemiz lazım ki şey sorunumuz olmasın. E, kaynak sıkıntısı yaşamayalım. Bunlar da aslında bunların kaynakları. Oo, birisi bu hayvancağızı yaralamış. Hah, işte adamımız burada. Hay bu. Bunu, bunu derhal e, adama keşfettirmemiz lazım. Ama şöyle bir olay oldu. Tabii saat dokuz oldu. Bu arkadaşlar birazdan uyumaya gidecekler. Hmm, dolayısıyla onların uyumasına izin vermemiz gerekiyor. Akşam oldu yani. Bakın arkadaşlar kavunu keşfettiler. Bu yiyecek bizim için çok önemli. Ağacı zaten keşfetmiştik. Bunları bir şey yapalım. Bu öteki adamımız da bakın bize altmış bir tane hurda metal bulmuş. Bu çok önemli bir. Pantolon ve yakıt bulmuş. Ve onları da buraya koymakla meşguller gördüğünüz gibi. Bu alanı da arttırmamız lazım. Ama şöyle yapalım. Ben bunu şunu kaldırayım ortadan. Bunu böyle yapmayalım. Bunu böyle yapmayalım. Ee, çünkü adamların yaşam alanı ile şeyi aynı yerde tutmak istemiyorum. Aynı yerde tutmak istemiyorum. Şöyle sırt sırta verirsek bu şey için ee, kaynakları toplamalarını sağlayacağımız yer için ayrı bir alan tanımlamış oluruz. Bir tane de ve şu yana yapayım. Tamam, çok güzel. Bakın insufficient materials diye söyledi. Yani bunu yapamayacaklar. dokuz tane burada metal eksik maalesef. Neyse, ee, yapacak bir şey yok şu anda. Bu şey yaparken ee, buradan e, bir şeyler arıyor ya. Orada burada metal bulacaktır o. Onun için şu anda çok dert etmiyoruz bunu. Zaten bunlardan birini yapacaklar. O da bize yine yeter. Ama hangisini? Ha, bunu yapıyorlar. Önce bu bitecek. Bunun bittiğini ben bir göreyim de.
Şimdi bu, burayı taşıyacağım. Pallet is idling. Sen ne, nasılsın bakayım? Senin zeka durumun ne? iki. Oo süper, harika. Sen gel bakayım buraya. Biz demin hayı nerede bulmuştuk? O çok önemli çünkü. Ona bunu araştırmam lazım. Şuralarda bir yerde buldum diye hatırlıyorum ama. Neredeydi? Bak buradaydı, evet. Gel bakayım sen bunu bir gözlemle. Bunu bir öğren. Bunu öğren ki biz bunun hemen tarlasını kuralım. Bize müthiş lazım olacak o. Onunla çünkü ileride şey yapacağız. Tuğla falan da yapacağız. Tuğla yapabilmemiz için de lazım. Ayrıca şimdi görüyorsunuz şey, e, hurda metal zaten sınırlı. O hurda metal içinde oturup e, işte yani yapabileceğimizin maksimumunu yaptık. Dahası yok yani. Dahası yok. Şimdi bu arkadaşlara şunu stockpile yerlerini değiştirtelim. Ondan sonra arkadaş uyumaya gidiyormuş. Uyu kardeşim, uyu sen tabii. Ee, Science Defense, evet. Burada manage'e gelerek bir şey yapacağız. Birisi bunların e, günlük programını vereceğiz. Şimdi ilk önce onu yapalım. Yani yirmi dört saatleri var. Şu anda şöyleymiş. birden beşe, daha pardon daha doğrusu yirmi birden e, beşe kadar istediklerini yapabiliyorlarmış. Saat sabahın altısından akşam sekize kadar da çalışıyorlarmış ki bu olmaz böyle. Bu arkadaşlar bir kere saat yirmi birde bir relax olsunlar. Yani kafalarına göre takılsınlar. Sonra yirmi ikiden itibaren uyusunlar. Uyku da lazım. dört beşe kadar bir uyusunlar. Ondan sonra e, sabahın altısında da istediklerini yapsınlar. Yani çalışabilirler demek oluyor bu. Ya da ne, ne isterlerse onu yapacaklar. Geri kalanda da çalışsınlar. Şimdi bir, bir kere bunu bir hallettik. Bu önemliydi. Böylece artık öyle e, bak sabahın beşi adam uyumada yeni gidiyor. Halbuki bunun yataktan kalkma saatinin gelmiş olması lazımdı. Daha bir de bir kişi daha var uyu-, uyumayan. Evet.
Şimdi bu oda öyle boş gibi görünüyor ama buraya soba falan, yani sıcaklık kaynağı falan koyacağız. Bunu da böyle uzatacağız. Ee, ki bu arkadaşlar şey yapabilsinler, hareket edebilsinler rahatça. Şimdi bunları buradan kaldırmamız gerekiyor. Bunu bir keep empty dediğimiz anda, ha, bunu niye böyle dedi? Yeterli şeyimiz yokmuş, saklama alanımız yokmuş. Şunun için dedi. Ben buraya bir şey koyma, burayı boşalt dedim, pardon. Ee, zaten boşalttıklarını da kaldıracağım. Diğer yere yapma emri vermiştim ama yapmamışlar daha, henüz bitirmemişler. Ee, dolayısıyla da yer sıkıntısı yaşıyoruz şu an. Şimdi ilk iş olarak onlar orayı yapacaklar inşallah. Sonra da taşıyacaklar. Şimdi rations denilen şeyi yiyorlar. Bakın yemekleri burada. Emergency rations, yani acil durum e, yemekleri. Nevalelerini yiyorlar. Bunlar biterse ve biz yemek bulamazsak bunlar açlıktan ölecekler ama bu çok dert değil. Bakın şunlar mesela gıda kaynağı. Olmadı bu hayvanı cihazı öldürüp etini yeriz. Hani var, yok değil. Şu bizim düştüğümüz zımbırtı, onu da şöyle scavenge diyeyim, parçalayayım. Jack hemen koştura koştura oraya gidiyor. Jack'cim oraya gidiyorsun da heh, evet. Bakın taşımaya başladılar burayı. Çok güzel. Hanım kızımız işte bizim hayımızı buldu. Süper. Şimdi hemen bunun için bir yerlere tarla yapmamız lazım. Nereye yapalım tarlamızı? Çok uzak da olmasın, çok yakın da olmasın. Şurayı şey yapabiliriz. Bakın farming sekmesine geldiğiniz zaman ekebildiğiniz şeyleri gösteriyor. Biz şimdi ağaç, e, ağaçlarda bu var. Üç tane sekme var yani alt sekme. Burada blade e, grass dediği şey var. Burada da kavun var. Bunların hepsinden ufak tefek bir ekelim ama her şeyden önce bunu ekelim. Buna bastığım zaman görüyorsunuz mesela buraya koyma kardeşim diyor. Burada diyor toprak moprak yok diyor. Mesela burada diyor yüzde doksan yeşil ama çok da iyi bir yeşil değilmiş. Bakalım yüzlük bir yer var mıymış? doksan iyi bu arada yani sıkıntı yok yani onda. Bak yeniden bir şeyler buldular bunlar buradan. Ha, yüz yirmi dört tane daha şey getirdi. Aa, süper. Ee, ve insufficient, e, yani yetersiz metal e, olayı da bitmiş oldu. Aa, bakın burada yüzde yüzlük alan var. Buraya da yapabiliriz aslında. Hatta da buraya yapalım. Böyle Böyle yaparsak büyük etapta tamam, böyle yapalım. Buraya eklesinler. Bakın bir iyice kavunumuz var burada. Biraz sonra yetiştirmeye başlayacağız onu. Ama bu da bize yemek. Yani yemek sıkıntımız çok olmayacak diye umuyorum. Şimdi gelelim biz. Ha, gelelim bizden evvel biz demin e, araştırırken tabii bulmuştuk. Şu hayları bir kestirelim onları. Bakın Blade Grass iki small lizards diyor. Hayvan bunlar. Dört tane de uzun yapraklı bitki vermiş ki bu şey oluyor. Yani çalı çırpı oluyor. Neyse biz şu hayları kestirelim. Elimizde bulunsun. Burada da metaller vesaireler var. Bunlar arar. Ha şu bu işte güzel yemek kaynağı. Bunu da araştırtalım. Bulsun, onu da ekeceğiz. Bizim kızımız nerede? Burada. Ne yapıyor? Tarımla uğraşıyordur o şimdi. Daha henüz kimin ne yapacağını söylemedik. O yüzden e, kim hangi işi bulursa onu yapıyor. Kendine uydursa modundalar. Ee, evet bu arkadaş hanım kızımız farming gibi girmiş. Bakayım diğerlerinin farming'i ne durumda? Yoktu değil mi onların? Tabii şu anda ondan daha bir kalifiye adam yok. <laughs> Bir şey, neyse bu, o, tarımla uğraştıkça uğraştıkça şey yapacak. Yetişecek. Yani üzü-, üzülmemize gerek yok. Bu otursun orayı bir halletsin. Bizim Ken ne yapıyor? O herhalde şeyi kesmeye gitti. Onu çift tıkladığımızda evet aynen öyle kesiyor. Güzel, sen o işi de hallet. Bu gelince biz çalı çırpı toplamamız lazım. Aa, bunlar boş mu duruyorlar sanki? Aha, Rakka boş duruyor. Sen niye boş duruyorsun ya? Gel bakayım buraya. Bize çalı çırpı lazım. Şunları bir topla bakayım. Aa işte korktum, başıma geldi. Kaynaklara koyacak yerimiz kalmamış.
Ee, daha fazla şey lazım. Yer lazım. Bakın buraya bunları yapamıyorsunuz. Neden? Biz gideceğiz şöyle bir ikinci sırada. Bunlar çatının dışında olacaklar ama en azından e, burada metal sığınak bunları yapabilir hale geldiğimizde onlarla kapatırız. Şimdi bakın şu ev resmine basınca neler olacak? Şimdi gerçeği görüyoruz. Görüyorsunuz herkesin üstü kapalı ama şurası ve şurası dışarıda. Böyle bir minik evimiz oluştu. Ee, bunlar neymiş? Bakın burada tıklayınca şu alanda işte ilk yardım otuz iki tane, otuz dokuz tane kütük, e, yemeklerimiz, benzinimiz, hurda metalimiz, bir kıyafet, bir lazer pistol varmış. Güzel bu bu arada. yirmide e, boş yerimiz var. yirmi tane bir şey koyacak yani boş yerimiz var. Şimdi Raka boş boş duruyor. Bakayım Raka, senin zeka durumun ne? üç. Oo süper. Gel bakayım sen şöyle. Sen şimdi bize git şu şeylere bir çalı çırpıyı da araştır. Oldu. Aferin. Git onları çalı çırpıyı da ekecek hale gelelim. Böylece yani ortalıkta çalı çırpı da toplarız da olsun. O da bulunsun. Sonra da şu tatlı yiyecekleri buluruz. Evet efendim. Oğlum bulutlu. Dışarısı on beş derece. Giderek ısınacak. Sıkıntı yok yani. Şu anda ikinci günümüzü yaşıyoruz bu gezegende. Kızımız ne yapıyor? Boş boş oturuyor. Çok ayıp. Olmadı. Sen git bakayım şey yap. Bunları araştır. Nerede onlar? Burada. Ha, bunlar da bunlar da ilginç bir şey. Evet. Bunları bir araştır. Sonra da tatlıyı öyle araştıralım. Boş duran var mı? Yok. Herkes çalışıyor. İyi, aferin size. Çalışın bakayım. Evet, onlar çalışa dursunlar. Biz bu bölümü burada bitirelim. Artık üçüncü bölümde devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.